Bıraksaydınız ne olurdu? Ne olurdu yani sıksaydık. He? Size sıkacağım onu üstünüze.
Orada kan izi mi var?
He bak kan var.
Biri yaralanmış ya.
He.
Biri ya da ikisi yaralanmış.
Aynen dedim ya değdi. Değdi dedim sana gel gidiyor he. Bak kokuya bak, kana bak. He. Aynen.
Yaralanmış. Ne olmuş?
Allah bilmiyorum bak hele. Kanatlarını açarken kanı, kanı taştı la. Kanatlarını açarken kanı taştı. Bak bayağı dahi la.
Ne ya? Dedim ya biri almış diye.
He dedim ya ben dedim sana. Ya biz fark edik ha artık böyle şeyi fark edik.
Tamam işte hayvanı kesmedi ya.
Bak bu bir tane değil, ikisi de almış.
He?
İkisi de almış abi.
Herhalde yani iki tane almış kardeşim ayrı ayrı eğer aynı şekilde Üçü buradan kaldı.
Hı hı. İkisi o taraftan kalktı, üçü buradan kalktı.
Şu. Şunu da şunları vurmuş. Bak bir sefer daha bakamazdı.
Aynen. Çok yediler. Aşağı doğru getiriyor zaten. Bak köpeklere. İpim olsaydı herhalde sardı. İpi, ipi arabada bırakmış.
Dedim ya bazen dedim buradan yedi alacağım. Yedi alayım bir sefer tek tek bir yapardım.
He. Yok suzu, suzu bu sefer gerideydi de.
Ondan sonra
Herhalde suzuyu gördü.
ya işte herkes yapıyor kardeşim.
Ya sesle biz de gördük sesle. Aha.
Hop yine.
Ela sen vurdun. Çok iyi. Suzunun fermasıyla. Ulan vallahi aslında sıkmayacaksın dedim ki. Ulan seyirsin ama dedim ya bana mı bıraktı acaba dedim. Sıktığını zaten demedi. He. Yani sıktın demedi ha. Hera, Hera, Hera gel. Hera gel. Hera gel. Hera. Hera gel al. Al. Çok güzel yerde yapıyorsun şu an. Hera gel. O ben, beni bekliyor. Tamam. Gel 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 gel. Gel Hera gel. Aferin gel. Gel kızım tamam. Tamam. Vay. Vay maşallah. Vay. Tamam.
Ben yalan yok hani sana bıraktım e, sana
Tamam tamam. Yok. Şimdi birinci ben sıktım da değmedi abi.
farkındayım.
Biraz sen vardın süzemedim. Sen tam önümdeydin. Yandan sıktım. Olsun abi. Zaten sen vursak da vurmasını sana verecek. Sen vurdun. Heh. Benimki değmedi hiç.
İyi de kanatıyla neresinden vurdun lan? Nereden vursan çok kan akıyor. Bırak, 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 aferin. Bırak, bırak, bırak. At seni, sıkın zaten de seni nasıl istemiş? Ulan. <laughs> Bakayım bakayım, ben bir şarap. Dişi, bu da dişi. Bak!
Lan götünü bırak.
Bak!
Tamam tamam.
Ağzının pamuğuna bak.
Oğlum ağzından bu kadar pamuk nasıl nefes alacaksın sonra? He?
Ya bak çamur da orada mahvetmişti.
İçme, nefes alamazsın, nefes, nefes. Nefes alamazsın, nefes, nefes. Kuş verir, nefes alamazsın, nefes, nefes, nefes.
Tamam.